Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Tinkercad'in kod bloklarıyla ikinci kalemlik videomuzu çekmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle bu sefer neler yapabileceğimiz hakkında biraz bahsetmeye çalışayım. Tekrardan yeni nesne oluştur kullanarak içerisinde döngü ama tekli döngü kullanmaya çalışacağım. Yavaş yavaş ben şeklime geçtikçe daha iyi anlayacaksınızdır zaten arkadaşlar. Hemen ilk önce bir tane yeni bir nesne oluşturuyoruz. Buna ben ne diyeyim? İsmine şekil 1 diyeyim. Evet, şekil 1. Ardından ne yapacağız? Bir tane silindir ekleyeceğiz. Bu silindirimizin özellikleri şöyle ne olsun? Kırmızı renk olsun. Yarıçapımız 20 olsun. Yüksekliğimiz de 45 olsun. Kenarlıklar böyle. Şuradan da kenar adımlarını şuradan 15 olarak ayarlayalım. Bakalım ne gelecek. Evet, aynen şu şekilde şöyle kenar adımları 15 yeterli olmuş gibi duruyor. 20 yapalım bakalım nasıl duracak. Evet. Burası böyle. Şimdi hareket kısmından şöyle hareketi sürüklüyorum. Bunu hareketlendireceğim. Z ekseninde 23 birimde hareketlensin istiyorum. Sonra bir tane de yine silindir oluşturacağım. Ne yapacak? Bu içerisinde gömecek böyle ortasını bir delik oluşturması açısından yapıyorum. Bunu da bunun için tabi delik kısmına geliyorum. Yarıçapı 20, normalde 18 yapalım. Yüksekliğini de 45'te 47 olarak ayarlayalım. Yine taraflar 20 bu şekilde. Bunlar da böyle kalsa bir sıkıntı çıkarmayacaktır. Hareket diyelim. Tekrardan bunu konumlandıralım. Z ekseninde 26 olarak gelsin. Biraz daha yukarıda durması açısından. Şimdi bakalım nasıl olacak. Evet, istediğimiz görünümü elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bunu gruplandıracağız. Ortadan deliği oluşturması açısından, boşluğu oluşturması açısından gruplandırmamız gerekiyor tabii ki. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle bir kutumuzu elde etmiş olduk. Şimdi ikinci şeklimi oluşturacağım ben. Bu ikinci şeklim biraz daha önemli. Çünkü ben buna bir tane kapak oluşturmak istedim. O kapağımı da oluşturmak için yeni bir nesne oluşturacağım. Yine bunu da şekil 2 diyeceğim. Şekil 2. Evet, şekil 2 dedikten sonra o kapağımı ben yarım küre mantığıyla yapmaya çalışacağım. Bunun rengini de ne verelim? Şöyle bir şey verelim. Bu böyle yeterli olacak zaten. Başka bir şey yapmamız gerek yok. Hareketlendirelim bir de bunu. Hareketlendirirken x'imiz aynı kalsın. Z'miz 50 olsun. Bakalım nasıl görünecek. Tamam, böyle bir 50 kalsın. Bunu sonradan boyutlandırmamız gerekecek. Zaten ölçeklendir diyorum bu yüzden. Kendine has bir ölçeklendirme metodu olmadığı için buradan ölçeklendireceğim şimdi arkadaşlar. X'ini 2 ayarlayacağım. Y'sini de 2 ayarlayacağım. Bakalım nasıl bir görünüm elde etmiş olacağız.
Şuradan sanki biraz bir boşluk olmuş. Z ekseninde şunu 50.5 yaparsak daha güzel bir görünüm elde edeceğiz. Evet, şimdi tam oturdu. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar yine bir tane silindir ekleyeceğiz. Şuradan neredeydi silindirimiz? Evet, silindirimiz burada. Taşıdım. Ama oturtamadım. Evet, şimdi oldu. Bu silindirime de şöyle bir tane. Bunu yapmamın sebebi arkadaşlar şuralara delikler oluşturmam. Yani kalemleri içine sokacağız ya mesela. Öyle bir delik oluşturmak maksadımız. Yarıçapımız 2 olsun. Ufak bir olacak zaten. Bunlar 20-20 olarak kalsa bir sıkıntı çıkartmıyor bizim için. Şimdi bunu hareketlendirelim. Nereye oluştursun? Oluştursun. X'imiz aynı kalsa da olur. Y'miz 15, Z'mizi de 55 yapalım. Bakalım nereye oluşturacak. Şöyle bakın, birinci deliğimizi buraya oluşturması benim için yeterli oldu. Şimdi bunun etrafında birkaç tane delik oluşturmasını istiyorum. Bunun için bir tane döngüye ihtiyacım var değil mi arkadaşlar? O yüzden ben bunu böyle getirdim. Kaç tane delik oluşsun istiyorum? 12 tane oluşması benim için şöyle döndürdüğümüzde yeterli olacak gibi görünüyor. Ve ben bu şeklimi kopyalamak istiyorum. Kopyalayı getirdim. Ve bir de ne yapacak? Etrafında dönecek bu. Onu da getiriyorum. Hangi eksende? Tabii ki de Z ekseninde dönecek. Kaç derece değerinde? 30 derece değerinde dönsün istedim. Pivot olarak da tabii yine Z eksenini çağırmam gerekiyor ki çünkü eksen etrafına dönmesi bizim için önemli. Bakalım şimdi ne olacak arkadaşlar. Bakın. Geldi, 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 geldi ve 12 tane çok güzel bir şekilde deliğini oluşturdu buraya arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken tek bir şey kaldı. O da bu deliklerimi göstermek. Yani grubumu oluşturmak. Bunu da böyle getiriyorum. Tekrardan oynattığım zaman bakalım. Hop, yaptı. Deliklerimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi bir tane de dekorasyon olsun diyerekten şuraya bir tane yıldız koymak istiyorum. Bu yıldızımı koymam için de şuraya getirdim. Yeni nesne oluşturumu. Buraya da yıldız ya da star diye hatta şöyle star olsun. Yıldızımız nerede? Burada. Böyle getirdim. Ardından boyutlandırmalarımı yapıyorum. Yarıçapımız yine 20 çok büyük olacaktır. 10 olması yeterli. Şuralarda aynı. Yüksekliği de 10 çok yüksek gelir. 5 yapalım. Tamam. Şimdi bunu konumlandıralım. Hareket diyelim. Getirdim. X 21, Y'miz aynı kalsın. Z'de biraz yukarı çıksın. 27. Bakalım bir oynatalım nasıl oldu.
Yıldızımız şu anda burada. Bunu benim döndürmem gerekiyor değil mi arkadaşlar? Şöyle bir getirelim. Döndürme işlemini gerçekleştirelim. İlk önce bir Z ekseni etrafında kaç derece dönsün? Şöyle 35 derece dönsün mü? Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Bakalım. Tamam, şimdi bunu dikleştirmem gerekiyor. Dikleştirmek için de farklı bir eksende çalışmam gerekiyor. Onun için bir tane daha getirdim. Y ekseninde çalışmam gerekiyor. Bunu da 90 derece yeterli olacak mı? Tabii ki olacak. Çünkü şu anda tam 90 derecelik bir açıya ihtiyacımız var. Ve arkadaşlar şimdi göreceğiniz üzere tam olarak oturmuş oldu. Şöyle bir güzel kalemlik oldu. Galatasaray gibi göründü ama olsun artık nasıl yapılırsa. Ya da Türkiye yapalım, ortak olsun. Evet. Tekrardan oynatalım. Yani şimdi daha güzel, hoş durdu diyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde de arkadaşlar bir kalemlik tasarım daha oluşturduk. Bir sorunuz olursa yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.